Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz bir gimbal var arkadaşlar. Bunu inceleyeceğiz. Temu'dan almıştık ürünü. Q A M L'nin model F sekiz üç axis gimbal'ı. Hemen kutu içeriğine bakacak olursak bu şekilde kitapçığı ve burada telefonunuzu nasıl takacağınızla alakalı bir görsel bulunuyor arkadaşlar. Üstünde bir sünger koruması ve altta da ürünümüz bulunuyor. Hemen bu kenar kısımda üç ayaklı tripod ayağımız var arkadaşlar. Şu şekilde bir adet içerisinden bir tarafı Type A, bir tarafı Type C olan şarj kablomuz çıkıyor ve daha sonra burada da gimbal'ımızın kendisi bulunuyor arkadaşlar. Şu öncelikle kurulumunu nasıl yapıyoruz onu gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi altta bir vida girişi var ve bu ayağımızı şu şekilde alta hızlı bir şekilde montajını sağlıyoruz ve bunu şu ayak kısımlarını açıp bu şekilde koyduğunuz zaman masada bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda telefon tutucu olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gimbal'a telefonu nasıl takarız? Öncelikle onu göstereyim. Daha sonra gimbal'ın üzerindeki tuşlar vesaire ve modlar nedir onları göstereceğim. Şimdi kullanmadığım eski telefonumu şu şekilde buraya taktık arkadaşlar. Böyle duruyor. Daha sonra bunu böyle aldığımız zaman şurada bir tekerleğimiz var. Hemen şöyle yakından göstereyim. Şuradaki tekerleği sola doğru çevirip açmanız gerekiyor. Ve şu anda bu ağırlık mesela burada. Bu taraf basıyor. Normalde bunu itmemiz lazım. Ama orada yer kalmadığı için telefon hafif geldi. Şimdi telefonu biraz çek. Gördüğünüz gibi şu anda mümkün olduğunca en stabil halini yakalamaya çalışın arkadaşlar. Ve kesinlikle gimbal'da telefon yokken veyahut da kamera yokken gimbal'ı açmayın, motorlara zarar verirsiniz. Bu şekilde açtığınız zaman otomatik olarak gördüğünüz gibi telefonu kendisi ayarladı arkadaşlar. Bu arada kutunun üstündeki detaylara da hemen hızlıca bir bakalım. Neler yazıyor, neler neler vaat ediyor bize. Hemen şu alt kenarda iki bin beş yüz miliamperlik bir batarya kapasitesi olduğunu gösteriyor. Şurada dikey ve yatay olarak kullanabildiğimizi gösteriyor. Joystickle kolay kontrol gösteriyor ve ayarlanabilir bir telefon tutucu yeri olduğunu söylüyor. Type-C soket olduğunu söylüyor arkadaşlar. Hemen burada telefon ve aksiyon kamerasıyla ilgili uyumlu olduğunu bizlere söylüyor. Şu kenarda yine detaylı bilgiler bu modlarla alakalı ve aşağıda da bir kullanma kılavuzu İngilizce ve İspanyolca olarak bizleri karşılıyor arkadaşlar. Arka tarafına baktığımızda ise şu en alt kısımda gimbal'ın kullan çalışma süresi, ağırlığı vesaire bunlar yazıyor.
dört altı saatlik ortalama bir kullanım süresi olduğunu ve üç yüz seksen gram bir ağırlığa sahip olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada da yine gimbal'ın üzerindeki tuşlar ve motorlarla alakalı bilgiler var. Onları ben şimdi gimbal üzerinde göstereyim arkadaşlar. Şimdi telefonu bu şekilde taktığımızı öğrendik ve bunu kapattığım zaman motorlar otomatik olarak boşa düşüyor ve salınıyor. Bu şekilde de çıkartabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar gimbal'ımızda üç adet motor var demiştik. Hemen onlar nelerdir söyleyeyim. Şu kısımda ve şu alt kısımda üç yüz yirmi derece hareket edilebilen bir motor bulunmakta. Bu yukarı kısımda ise telefonun arkasına gelen kısımda motor ise yüz yetmiş derece bir harekete sahip arkadaşlar. Hemen burada bir şöyle karşıdan baktığımız zaman sağ taraftaki tuş açma kapama tuşu, ortada gözüken tuşumuz joystick tuşumuz ve burada L E D göstergelerimiz var arkadaşlar. Bunlar nedir? Sağ taraftakiler şarjla alakalı olan kısım, low, medium ve high olarak üç aşamalı bizlere şarjın kaldığını gösteriyor. Ortada bir Bluetooth bağlantısı göstergesi ve sol tarafta ise modların ışıkları bulunuyor ve bu modları sol taraftaki şu görmüş olduğunuz tuş yardımıyla böyle üç modlu olarak değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkasına gelecek olursak yukarıda bir Type-C girişimiz, şarj soketimiz ve burada da bir butonumuz bulunmakta arkadaşlar. O buton da ne işe yarıyor hemen söyleyeyim. Telefonu Bluetooth'ta bağladığınız zaman fotoğraf ve video çekiminde fotoğraf çekme, videoda ise başlatma ve durdurma işlemine yarıyor. Bir de şu şekilde telefonu tekrardan takayım ben. Şimdi birazdan diğer telefonla kamera modlarını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ve yarı kilitli moda getirelim. Mesela şu şekilde döndürdüğümüz zaman şöyle göstereyim yandan. Buna iki kere tıkladığınızda ilk konumuna tekrardan telefonunuzu getiriyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu fonksiyonda bulunmakta. Şimdi bunları gördüğümüze göre diğer telefonun takayım, kamerasını açalım ve buradaki modlar ne işe yarıyor onlara bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi kendi telefonumu taktım ve ağırlıktan dolayı gördüğünüz gibi bu şekilde komple salıyor kendisini. Buradan ayarlamasını yapalım. Mesela şimdi sağ taraf ağır bastı. Biraz içeri gönderdim ve daha stabil hale geldi. Bir tık daha sıkıştırdığım zaman evet, oldukça düz bir hale geldi arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan açalım gimbal'ımızı ve buradaki modlar nelerdir onları gösterelim. En alttaki mod arkadaşlar tamamen serbest mod ve bu modda joystick'i kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi telefonu hareket ettirebiliyorsunuz joystick sayesinde. Ortadaki mod H F modu ve bu da yarı kilitli bir mod. Şu şekilde Telefonun hareketini görebiliyorsunuz. Yine bu modda da joystick kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. En üstteki mod ise tamamen kilitli bir mod. Ve şu şekilde telefonun konumunda kalıyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın aynı şekilde sabit bir şekilde sizinle birlikte hareket ediyor. Şimdi bu arkadaki tuşun fonksiyonlarını göstereyim sizlere. Şu şekilde mesela bir kere bastım ve fotoğraf çekti arkadaşlar. Şöyle videoya geldiğim zaman bir kere basıyorum ve video kaydı başladı, burada görüyorsunuz. Bir kere daha bastığımda ise video kaydını sonlandırdı arkadaşlar. Hemen bunu takmışken göstereyim. Belki kameraya yansıyordur. Hemen şu kenarda maalesef şuradaki motorun görüntüsü arkadaşlar kameranıza yansıyor. Geniş açıda hiç çekemezsiniz. Şöyle göstereyim. Ve tamamen burada gördüğünüz gibi motorun görüntüsü bulunuyor. Aynı zamanda fotoğrafta bir x'te bile buradaki görüntü görüyorsunuz, yansıyor kameraya. Geniş açıya aldığım zaman tamamıyla burada görüntü var maalesef. Eksi yanı bu. Şimdi tripodu dikey modda kullanabiliyor muyuz? Evet, dikey modda kullanabiliyoruz. Şu şekilde bir hareket yaptığımızda gördüğünüz gibi dikey moda geçiyor arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Kameraya yansıyan vesaire herhangi bir şey yok. Ve tekrar şu şekilde düzelttiğiniz zaman tekrardan yatay moda geçiyor arkadaşlar. Bir eksi yanı da nesne takip özelliği maalesef bu üründe yok arkadaşlar. Nesne takibi yapamıyor. Bazı ürünlerde veyahut da bunun üst modelinde nesne takip özelliği bulunuyor sanırım. Ürün Temu'dan alınmıştı. Yani ürünün stoğu çok çabuk bitiyor. Maalesef Temu'daki ürünlerin stokları çok çabuk eriyor. O yüzden herhangi bir link paylaşamayacağım ve şu anda da zaten satışta yok ürün arkadaşlar. Ben aldığım zaman da ürün beş yüz yirmi üç T L artı e, vergi olarak satış yapılıyordu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Fiyatlandırmasını, yani beş yüz yirmi üç artı yüzde altmış da vergi alınıyordu. Çok uygun bir fiyata gelmişti. Ben aynı zamanda kupon vesaire kullandığım için bana daha da uyguna gelmişti. Ve dediğim gibi satışı maalesef bulunmuyor şu anda. Ürünler artık elimize gelmeden satışları bitiyordu. O yüzden bu ürün de onlardan birisiydi arkadaşlar. Ürünle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Oldukça kaliteli gözüküyor. Ve şu an ben hala ilk şarjıyla kullanıyorum.
Ürün yaklaşık belki bir ay falan olmuştur elime ulaşalı ama videoyu yeni çekme fırsatım oldu. Hala iki diş bir şarjım gözüküyor arkadaşlar. Onun haricinde şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece bu kamerada gözükme olayı, bu arkadaki motorun kamerada gözükme olayı ve nesne takip dışında üründe bir eksi özellik göremiyorum. Ürünle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.